Osmanlı dönemindeki Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde başlatılan Hicaz Demiryolu projesinde aslında önemli bir ayağını oluşturuyor. Sultan Abdülaziz döneminde demiryolu hattının buradan geçmesine ve Anadolu'da özellikle demiryolu taşımacılığının ve demiryolu seyahatine çok önem vermiş ki hatta bir sözü vardır, demiryolu geçsin de isterse sırtımdan geçsin diye böyle demiryolunun önemine de vurgu yapmıştır. Burası bulunduğumuz alan Eskihisar e, Viyadüğü Demiryolu Köprüsü. Bugün günümüze beş ayağa kalan e, bu köprü yaklaşık yüz elli senedir günümüze kadar bu şekilde bin dokuz yüz yirmiden sonraki e, yirmilerdeki yaşadığı olumsuz hadiseden sonra günümüze kadar bu şekilde gelmiş. Burası bin sekiz yüz yetmiş iki senesinde ilk olarak kazma vuruluyor ve Haydarpaşa İzmit hattının da ilk çalışması da üç bölüme ayrılıyor. Ancak ilk e, bu hattın doksan kilometrelik hattın ilk kazması Gebze ve Eskihisar Darıca arasındaki bir köyde, yani burayı kastederek bu bölgede olduğu söyleniyor ve kayıtlarda da bu şekilde geçiyor. bin sekiz yüz yetmiş iki senesinde buradaki başlatılan demiryolu çalışmaları bin sekiz yüz yetmiş üç senesi Mayıs ayında sona eriyor ve bin sekiz yüz yetmiş üçten sonra tamamlandıktan sonra Haydarpaşa İzmit arasında doksan kilometrelik hatta da on üç tane de istasyon açılıyor ki bu on üç istasyonun orta noktasında da Gebze istasyonu bulunuyor ve Gebze istasyonunun hemen çıkışındaki ayaklar bunlar Eskihisar Viyadüğü'nü ortaya koyuyor ve bu şekilde burada açılıyor. Ve bin sekiz yüz yetmiş üç senesinde, ertesi senesinde de Sultan Abdülaziz dönemin Abdülaziz tarafından buradaki e, köprünün yapımında e, çalışan işçilere de Mecidiye nişanı veriliyor ve e, Belçikalı mühendisler de burada çalıştığı için onlara da yine e, nişanlar e, takdim ediliyor. Ardından buradaki İzmit yolunun Osmanlı'nın bin sekiz yüz seksenlere gelindiğinde Anadolu'ya kadar, İzmit'ten Anadolu'ya ve Eskişehir, Ankara'dan Anadolu işlerine kadar bu demiryolunun ilerletilmesi gündeme geliyor. bin sekiz yüz seksenlerden e, Sultan ikinci. Abdülhamit tabii ki bin sekiz yüz yetmiş altıda tahta geçtiğinde bu projenin de e, önemli bir mimar olur ve Hamidiye Hicaz Demiryolu projesinde ta Mekke'ye kadar giden bir e, sürecinde bu şekilde başlatıyor ki bin sekiz yüz seksenlerin sonuna doğru bu çalışma başlıyor. bin sekiz yüz seksen sekizden sonra bin sekiz yüz doksan bire gelindiğinde Nafia Nezareti tarafından Eskihisar Viyadüğü ile ilgili, Viyadük Köprüsü ile ilgili bir rapor hazırlanıyor ve buranın artık sağlam olmadığı, güvenilir olmadığı, artık sağlamlığını koruyamadığı, bu yüzden yeniden yapılması gerektiği ile ilgili bir e, arzuhalde bulunuyor ve kabul ediliyor Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından ve tekrardan yeniden yapılıyor bu köprü. Sağlamlaştırılıyor çünkü Hicaz Demiryolu Projesi, yani buradan İstanbul Ayrılık Çeşme'den binen hacıların Mekke'ye kadar giden e, yoldaki önemli bir ayağını oluşturuyor. Çünkü burası güvenlik, güvenlik açısından da e, sıkıntılar oluşturacak bölge. Çünkü demiryolunun her an patlatılma ihtimali de var. E, köprünün üzerine demir e, köprü yerleştirildiğinde de hatta üzerinde Fransızca Vive la Sultan, yani yaşasın Sultan, yani padişahım çok yaşa anlamına gelen bir ibarenin de Fransızca burada yerleştirildiği, açılış sırasında kullanıldığı da e, görüyoruz. Daha sonra Osmanlı belgelerinde anladığımız üzere de yine Sultan ikinci. Abdülhamit'in bu köprüyü yaptığının da yapıldığında da çok beğendiğinde arşiv belgelerinde görüyoruz. Çanakkale Deniz Zaferleri ile ilgili savaşta da Eskihisar Köprüsü'nü görüyoruz. Burası önemli çünkü özellikle Çanakkale Zaferi'nin e, zafere ulaşmasında İstanbul'dan Çanakkale'ye giden e, askeri mühimmatların, sevkiyatların yapıldığı bir nokta. Bu yüzden de İtilaf Devletleri tarafından İstanbul'la Anadolu'nun bağlantısı koparılması için de burada e, ki köprünün de saldırıya açık hale geldiğinde artık görüyoruz. Ve bunu düşünen İtilaf Kuvvetleri de e, gerçekten Eskihisar Viyadüğü'nün de havaya uçurulmasını gündemine getiriyor. E on bir zırhlısı İstanbul açıklarında bir ada yakında demir atıyor ve ardından e, geminin ikinci kaptanı olan e, Dolly Hughes burada bir sal yapıyor. E, buradaki batık geminin tahtalarını kullanıyor ve bunun üzerine e, çıkarak e, yanındaki ekibiyle birlikte Eskihisar'a sekiz yüz metre açıklıkta bir koya yerleşiyor geç vakit, gece vaktinde ve ardından burada e, çalışmalar yapıyor. Nasıl havaya uçurulması ve bu köprünün nasıl e, yok edilmesine yönelik. Bir gece vakti e, buradan dağları aşarak yukarı hemen Eskihisar'a yakın o tepeleri e, aşarak köprünün ayağına geliyor. Bazı düzenekler, bomba düzenekleri olan bir e, sistemle geliyor ve buraya köprünün ayağına yerleştiriyor ve buradaki e, etrafı da kolaçan ettikten sonra e, köprünün ayağına bırakıyor bombayı ve ardından tekrar e, salına gidiyor ve burada gözlemlerini devam ettiriyor. Ve sonra Ağustos ayının sonuna gelindiğinde bin dokuz yüz on beş senesinde bir şafak vaktinde burada denize bir kilometre mesafesi olan bu alanda e, denizden e, başlattığı akınla birlikte, buradan planıyla birlikte e, köprüyü havaya uçuruyor ve özellikle Çanakkale Savaşı'nın buradan geçen e, trenlerin, buradan geçen e, de e, mühimmatın sevkiyatında duraksamasına da sebep oluyor tabii ki ve bin dokuz yüz yirmilere gelene kadar bu köprünün yapımı gündem oluyor. bin dokuz yüz yirmi birde de İngilizler tarafından bu bölgede işgal faaliyetleri olduğunda e, bu köprü tekrardan yapımı sağlanıyor ve bin dokuz yüz yirmi birde karşımıza aslında buradaki çalışan askerlerin Hintli olduğu, yani İngiliz sömürgesinde çalışan, sömürgesi altında gördüğümüz Hintli askerlerin burada çalıştığını görüyoruz. Haydarpaşa İzmit hattının on üç istasyonundan birisi olan Gebze istasyonunun hemen çıkışında bulunuyor ve